Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün yeni bir deneyim videosuyla sizlerle birlikteyiz. Nedir bu deneyim videosu? Arkamda görmüş olduğunuz Forza 250'yi yaklaşık 2000 kilometredir şehir içinde kullanıyorum. Bu motorla ilgili artılarıyla eksileriyle tüm deneyimlerimi sizlere bu video aracılığıyla aktaracağım. Teknik verilerden çok daha çok deneyim konuştuğumuz bir video olacak bu video. Motoru uzun süreli olarak bana veren, deneyimleme imkanı sağlayan Honda Doğu Batı Şubesi'ne de bir defa daha buradan teşekkür etmiş olalım. Evet, Forza 250 ilk bindiğimde özellikle aynalarından dolayı şehir içinde zorlanacağımı düşünmüştüm ama motora çok kısa bir sürede alıştım. Alıştıktan sonra da araya dereye çok rahat bir şekilde girdim. Hatta o kadar alıştım ki motoru hemen vermek istemedim. Böyle 500-600 kilometre deneyimleyip sizlere anlatacaktım ama hemen vermek istemedim. Bir baktık 2000 kilometre olmuş. Yaklaşık 1,5-2 aydır motor bende kaldı. Hatta motorun ilk rodaj bakımını, 1000 kilometre bakımını dahi ben yaptırdım. O kadar benimsedim.
Sadece bu ayna tasarımından dolayı motor çok geniş görünüyor. Ama alıştıktan sonra giriyorsun aralara. İlk bindiğimde ben de of çok hantal, çok büyük falan demiştim böyle. Sonra kullanmaya başladıktan sonra bırakamadım gibi bir şey oldu yani. Uzun süredir bende. Alışınca çok kolay geliyor sağa sola gitmek. Hani benim bütün işim gücüm şehir içinde mesela. Bir yere gitmek istiyorum. Ulaşımı kolaylaştırıyor. Forza bu noktada hani tam bir ulaşım aracı. Ha, şehirler arası yolculuk mu yapmak istiyorsun? Ona da gelir. Kampa mı gitmek istiyorsun? Kampa da gidebilirsin. Arkasındaki işte çantayı yükle. Selenin altı var. Kocaman bir sele altı var. Oraya yükle. İster iki kişi, ister tek kişi, istediğin yere git. O noktada güzel artılar sağlıyor. Şehir içinde ulaşım aracı, şehirler arasında da gayet yeterli bir motosiklet haline dönüşebiliyor.
Normalde 750 cc büyük bir motosiklete, yani büyük hacme sahip bir motosiklete sahibim ama şehir içinde bana büyük motoru hiç aratmadı. Gayet rahat hızlanabiliyor, gayet yüksek hızlara çıkabiliyor. İşte 120 kilometrelere, 130 kilometre hızlara çıkabiliyor. Bu sayede rahatlıkla kullanabiliyoruz bu motosikleti. Birçok noktasını, birçok özelliğini çok seviyorum Forza 250'nin. Çok seviyorum diyorum <laughs> artık benimle birlikte oldu çünkü. Ama sevmediğim kısımları da var. Önce bu sevmediğim kısımları, yani benim için eksi olan kısımları sizlere anlatacağım. Daha sonra da artı kısımları, olumlu kısımları sizlere anlatmaya devam ediyor olacağım. İlk olarak aynaları, başta da bahsettiğim gibi motoru hem geniş gösteriyor hem de böyle biraz hantal kalıyor bence aynalardan dolayı motor. Aynalar böyle gidonun üzerinde olsaydı, içeride olsaydı bence çok daha pratik ve kullanımı kolay olurdu diye düşünüyorum. Bir de aynaların görüş açısı arkayı çok fazla net olarak göstermiyor.
Şu aynaların görüş açısı bazen böyle çok dar kalıyor. Omuz üstü bakışı yapman gerekiyor. Ama tabii bunu çok kolay çözebiliyorsun.
Ufak bir kör nokta aynası alıyorsun, üzerine takıyorsun. Arka 360 derece sende oluyor.
Evet, diğer sevmediğim nokta da kameranın arkasında şu an bana yardımcı da olan eşimin aslında sevmediği bir nokta. Arkadaki artçının ayakları biraz motorun dışında kalıyormuş gibi. Ben önde oturuyorken ayaklarım gayet içeride. İşte önden gelen rüzgar falan kesiliyor. Özellikle yağmurlu havalarda falan bayağı rahat ediyorsunuz. Ama artçı böyle ayaklar dışarıda kaldığı için bayağı sıkıntı yaşıyor. Hatta soğukta kullandığımızda eşim demişti ki ben arkada ayaklarım üşüyor. Ayaklarım garip bir şekilde rüzgar alıyor ve üşüyor demişti. Bu yüzden ayaklar dışarıda kaldığı için artçının oturuş pozisyonunu çok fazla sevmedik. Koltuk çok rahat, koltukta rahat ediyorsunuz ama ayaklar dışarıda kaldığı için biraz böyle sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz.
Oturuş pozisyonundan da bahsetmek istiyorum. Böyle ayakların hem aşağıda oturabiliyorsun hem de istersen şöyle ön tarafa da uzatarak oturabiliyorsun. Oturuş pozisyonu da güzel böyle opsiyonlar sağlıyor sana.
Son sevmediğim noktaya gelecek olursak motorun gücü, torku aslında. Biraz daha güçlü olsaydı bu motor bence çok daha tatmin edici olurdu. Bazı arkadaşlar diyor ki işte eski kasalar daha güçlü diyorlar. İşte Euro 5 ile birlikte bu motor daha güçsüzleşti diyorlar. Eski kasaları denemediğim için burada bir yorum yapamayacağım. Motor şehir içinde çok yeterli bir güce sahip. Öncelikle onu söyleyeyim. İşte gazı açtığınızda gidiyor vesaire. 120-130'lara çok rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz şehir içinde. Bununla ilgili hiçbir sorun yok. Ama böyle ara hızlanması aslında ilk devir aralıkları biraz bana hantal kaldı açıkçası. Yani gazı açtığında hemen hızlanmıyor. Böyle biraz yavaş yavaş ivmelenerek hızlanıyor. O yüzden çok fazla sevmedim o ara hızlanmayı. Alt devirleri biraz daha dolu olsaydı daha tatmin edici, daha güzel olurdu. Özellikle şehir içinde hani gaz açtığında hemen araya devreye girim yapamıyorsun. Biraz açtın bekleyeceksin. Yavaş motor bu, biraz ağır abi bir motor. Açıyorsun gazı, yavaş yavaş hızlanarak devam ediyor. Kademe kademe devam ediyor. Ama son hızına baktığımızda işte 130-140'ları rahat bir şekilde buluyor. Hani 140'ı rahat bir şekilde buluyor diyemeyiz ama 130'u rahat bir şekilde buluyor. O yüzden de şehir içinde bir yerden bir yere gidiyorken gayet yeterli hızlara ulaşabiliyorsunuz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ama alt devir doluluğu biraz daha fazla olsaydı çok daha tatmin edici olurdu.
Şu an 5'lerde. Bak gazı açtım. Birden böyle uzayıp gitmiyor. Tabii ki bir scooter normal. Yavaşça yukarıya kalkarak gidiyor. O yüzden hani şimdi büyük CC motor kullandığım için bu bana biraz dezavantaj geliyor. Gazı açtığın anda uzayıp gidemiyorsun. Tempolu bir şekilde yavaşça uzuyor. Böyle araya dereye girmesi, dengesi de motorun güzel.
Şimdi sevmediğim taraflarını saydık saydık. Sevdiğim taraflarına geldiğimizde motoru genel olarak sevdiğimi belirtmek istiyorum ama en sevdiğim özelliklerinden biri anahtarsız çalıştırma ve akıllı çantası aslında. Anahtarsız çalıştırma bu kadar önemli mi diyeceksiniz. İşte hatta geçen bir arkadaşıma bahsediyorken dedi ki ya o kadar önemli değil, anahtarı takar çalıştırırım dedi. Ama bence hayatınıza büyük bir lüks katmış oluyor. Ben anahtarı mesela en son ne zaman gördüm hatırlamıyorum. Montumun ya cebinde oluyor ya da sürekli yanımda olan bir sırt çantası var. Onun içerisinde oluyor. Anahtarla hiç işiniz olmuyor. Geliyorsun, kontağı çeviriyorsun, çat çalışıyor, gidiyorsun işte. Bu bence büyük bir lüks sağlıyor size. İşte sele altını açmak istiyorsun. Tıklıyorsun tuşa, sele altı açılıyor. İşte arka çantayı açmak istiyorsun. Akıllı bir çantası var. Ona da anahtar sokmadan açabiliyorsun. Anahtarın yanında olması yeterli. Bu da bence güzel bir opsiyon sağlıyor. Hani Bir lüks sağlıyor. Böyle iyi hissediyorsun kendini. Geliyorsun, anahtarla uğraşmak zorunda kalmıyorsun. İşte biz biliyorsunuz motorcular işte disk kilidinin anahtarı ayrı, zincirin anahtarı ayrı, çantanın anahtarı ayrı. Böyle büyük bir anahtarlıkla geziyoruz normalde. Onu çıkartmana gerek kalmadan motoru açıp çalıştırman büyük bir lüks katıyor. Büyük bir artı katıyor bence. Anahtarsız çalıştırma özelliğini çok sevdim diyebiliriz. Evet, güneş geldiği için açımızı değiştirdik. Şimdi devam ediyoruz. Anahtarsız çalıştırmasından bahsettik. Yine çok sevdiğim özelliklerinden biri ön tarafta yer alan bu cam. Bu camı çok kolay bir şekilde buradaki tuş yardımıyla kontrol edebiliyorsunuz. Yukarı aşağı istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Camı en üst seviyeye aldığınızda özellikle çok rahat bir şekilde önden gelen rüzgarı kesiyor. Yani kafanıza çok fazla rüzgar vurmuyor. İşte kafanın neredeyse böyle alın kısmına falan denk gelecek bir rüzgar gelmeye başlıyor. Eğer boyunuz 1.73 ise benim gibi, benim boyum 1.73, motoru rahatlıkla kullanabiliyorum. Camı en yukarıya aldığımda rüzgar gelmeden bunu söylemiş olalım.
Bakın önden bayağı bir rüzgar vuruyor. Muhtemelen sesi size de geliyor. Hatta vizörü şöyle açayım. Şu anda bayağı bir rüzgar vuruyor yüzüme. Cam en alt seviyede. Şurada bir tuş var. Tuşu yukarıya kaldırıyorum. Hop, rüzgar kesildi. <laughs> Cam bayağı bir kalkıyor. Camın kalkmasıyla birlikte, abicim ne yapıyorsun? Camın kalkmasıyla birlikte öndeki rüzgar kesiliyor. Yani tamamen kafanın üstüne gitmiyor ama biraz daha böyle alnına yukarıya doğru gelmeye başlıyor. En azından direkt böyle çeneye vurmuyor. O da büyük bir artı sağlamış oluyor size. Şu an rüzgar büyük ölçüde kesildi mesela camdan dolayı. Ama camı indirdiğim anda hemen kafaya gelmeye başlıyor. Böyle otobana falan çıktığında camı açmak lazım. Şehir içinde çok gerekmiyor. Biraz görüşü de engelliyor çünkü cam eğer pisse. Şu anda cam tertemiz. Çekim yapacağız diye motoru yıkadık. Ama cam kirliyse şehir içinde görüşü de engelleyebilir. O yüzden camınız ya hep temiz olacak ya da böyle aşağıda kullanacaksınız.
Yine önemli ve çok pratik kısımlarından bir tanesi daha alt selesi. Alt selesi büyük, büyük bir alt selesi var. Bununla birlikte işte çantalı modeli tercih ederseniz arkada da bir çantanız var. Arkadaki çantada iki tane full face kaskı alıyor işte. Benim kaskım M beden, eşimin kaskı S beden. İkisini birlikte alıyor. Ön tarafa da böyle motor ekipmanlarını koyup bir yere gittiğimizde motordan tamamen sıyrılarak devam edebiliyoruz aslında. İşte monttan kurtuluyorsun, kasktan kurtuluyorsun. Sadece pantolonla bot kalmış oluyor üzerinde. Bunlarla birlikte depolama alanı bence okey, yani bayağı okey. İşte markete falan gittiğinde zaten alt selesini falan dolduruyorsun, arka çantayı dolduruyorsun. Bu yönden de bayağı güzel oluyor, pratik oluyor. Depolama tarafını çok beğendim. Alt selesinin içinde yine ufak ama çok tatlı bir detay daha var. O da karanlıkta alt selesinin içinde bir şey arıyorsanız bir ışık var içerisinde. Işık yanıyor. Bu 2025'lerle birlikte gelen bir özellik ama bence yine güzel düşünülmüş, güzel özelliklerinden biri. Açıyorsun abi alt seleyi. Alt seleyi açtığında bir ışıklandırma var. Bu ışıklandırma yardımıyla selenin içerisinde bir şey arıyorsan rahat bir şekilde bulabiliyorsun.
Geçen seneye göre, yani 2024'e göre neler değişti derseniz de şu öndeki kadran tamamen değişti artık. Zaten bu kadran bütün Honda motosikletlerde standart olarak gelmeye başladı. Şu kütük değişti. Bu kütük de artık standart.
Bu da standart olmasının büyük bir artısı var aslında. İşte Honda ekosistemine girdin mesela, nasıl Apple kullanıyorken Apple'la devam ettiğinde herhangi bir sorun yaşamıyorsun. İşte Apple'ın bir üst versiyonuna geçtiğinde bütün alışkanlıkların devam ediyorsa bir Forza kullanıyorsun mesela. İşte NC alacaksın, NC 750 alacaksın. Onda da aynı ekran var, onda da aynı tuşlar var. Bütün küçük yapısı aynen devam edecek. Aslında Honda ekosistemi oluşuyor oldu. Küçük CC'de kullansan, büyük CC'de kullansan aynı ekran, aynı kadran var, aynı menüler var. Hiç zorluk yaşamadan diğer motora adapte olabiliyorsun. İşte kornanın yeri sürekli değişiyordu. Kornanın yeri artık sabit. Basıyorsun aynı yerde. Afrika'da alsan aynı ekran gelecek. NC750'de alsan aynı ekran gelecek. Bu da aslında büyük bir artı sağlıyor.
Evet, geldik motorun kullanımına aslında. Motor ince düşünülmüş, güzel düşünülmüş, ince mühendisliklerle beraber işlenmiş bir motor aslında ki bu yüzden de zaten bu kadar fazla satıyor. Türkiye sokaklarında, İstanbul sokaklarında, büyük şehir sokaklarında bu kadar fazla görüyoruz bu motoru. Motoru çalıştırdık, hareket ettirdik, gidiyoruz. Bir saatin üzerinde de sürüşler gerçekleştirdim. Trafikte de uzun süreler kaldığım oldu. Yağmurlu havada da, çamurlu havada da sürdüm. Güneşli havada da sürdüm. Gayet rahat bir kullanımı var. Pratik bir kullanımı var ve selesinden de bahsetmek istiyorum. Rahat bir selesi var. İşte bir saatin üzerinde sürüş gerçekleştirdiğimde bana selesi, seleyi değiştir, işte konfor sele al gibi bir şey hissettirmedi. Selesi gayet rahat, bundan bahsetmiş olalım.
Uzun süreli sürüşlerde dahi böyle seleyi değiştirsem mi acaba, sele beni rahatsız ediyor gibi bir hissiyat vermedi bana. Daha arka tarafta bir destek de bulunuyor selede. Oturduğunda sırtını yaslıyormuş gibi hissedebiliyorsun. O yönden selesi artı sağlıyor.
Hani Forza'ya sadece bir motosiklet demek yeterli olmayacaktır bence. Forza bir ulaşım aracı olmuş.
Motorun yol tutuşundan da bahsetmek istiyorum biraz. Bakın mesela bayağı yattım şu anda. Güzel bir viraj var. Güzel şekilde yattık. Lastikler güzel yolu tutuyor. Michelin'di yanılmıyorsam lastikleri. Güzel şekilde yolu tutuyor. Öyle bir dönüşümüz var ve döndük.
Evet, frenleriyle, süspansiyonlarıyla böyle teknik özelliklerine çok fazla girmek istemiyorum. Zaten teknik özelliklerini anlatan birçok video arkadaşımız var. Onlardan girip izleyebilirsiniz. Ben biraz daha böyle kullanıcı deneyimi odaklı gitmek istiyordum. O yüzden şehir içinde çok sevdiğimi belirtmek istiyorum. Alışma sürecinde araya dereye girer miyim diye böyle çekiniyorsunuz, korkuyorsunuz. Onları eksi olarak sayabiliriz ama genel olarak topladığımızda ben motoru çok sevdim. Özellikle şehir içinde bir ulaşım aracı olarak kullanılabilecek bir motosiklet. Yani sadece bir motosiklet değil, aynı zamanda büyük şehirlerde, trafiğin yoğun olduğu şehirlerde bir ulaşım aracı olarak kullanabileceğiniz bir araç olmuş bu motosiklet. Böyle kullanımı pratik, rahat, güzel, keyifli, konforlu bir motosiklet olmuş. Sizin de görüşleriniz tabii ki önemli. Özellikle Forza'yı daha uzun süre kullanan, deneyimleyen arkadaşların görüşlerine çok fazla değer veriyorum. Onlar varsa da aşağı yorumlar kısmına görüşlerini, eksilerini, artılarını yazarsa çok sevinirim. Benim yaklaşık 2000 kilometrede yaşadıklarım, deneyimlerim aslında bu şekildeydi. Kimlere öneririm, kimlere önermem kısmına da gelmek istiyorum. Şimdi kimlere öneririm? Motosikleti sıfırdan 0 kilometreden başlayacak bir arkadaşa kesinlikle Forza'yı öneririm. Hatta eşim hiç motosiklet sürmeyi bilmiyor. Ona dahi bu motorda bir sürü öğrettim böyle. Öğrendi sayılır hatta. Sürüyor, kalkıyor, gidiyor falan. Motosiklete sıfırdan başlayacak biri için ideal bir motosiklet bence. Aynı zamanda işte büyük CC bir motorun varsa, yanına bir motosiklet arıyorsan işte PCX tercih edebilirsin. Biraz daha konforlu olsun. İşte sağa sola daha uzun yollara gidebileyim. İşte bir çıktım mı 60 kilometre, 70 kilometre veya buradan çıktım Şile'ye gidebileyim diyorsan, daha uzak bir yola gidebileyim diyorsan Forza 250'yi de büyük CC motorun yanına tercih edebilirsiniz ki birçok arkadaşım tercih etti, kullanıyor Forza 250'yi. O yüzden de güzel bir motor olmuş diyebiliriz. Aynı zamanda aydınlatmasından da bahsetmek istiyorum. Uzunları falan böyle gayet yeterli. LED farları var zaten. Gayet önünüzü aydınlatıyor. Şehir içinde kullanıyorsunuz zaten diye düşünüyorum. Şehirler arası yol yapmak isterseniz bu arada rahatlıkla yaparsınız. Onunla ilgili de bir sıkıntı yok. Hep böyle şehir içinden bahsettik ama şehirler arası yolda da gayet rahat bir şekilde sizi kurtarır götürür. Onu da söyleyelim. Tek motor olarak da kullanabilirsiniz. Benim Forza 250 ile ilgili anlatacaklarım, sizlere aktarabileceklerim bu kadardı. Sizlerin de sorularınız ve düşünceleriniz benim için önemli. Aşağıya yorumlar kısmında bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.